Merhaba Hacı C R izleyicileri. Bugünkü videomuzda madenci Havan ile oynuyoruz. Kraliçeli versiyonuyla. Normalde ben deste denediğim zamanlar klasik mücadele giriyorum ama bugün burada oynayacağız. Gelen rakipler arasında pek bir fark yoktur. Zaten normalde de yani mücadele girecek olduğum zaman da ilk maçlardan oynuyorum. Çünkü kasacak bilgim ve tecrübem olmuyor desteler hakkında. Öyle söyleyeyim. O yüzden burada oynasak da pek bir sakıncası olmaz diye düşündüm. Bu arada o klasik mücadelede de iki altı ile pratik yapıyorum arkadaşlar. Onunla ilgili de video gelebilir. Tamam, şöyle bir havan atalım. Rakip elektro dev oynuyormuş. Kraliçe ile minyonu halledelim ama birazcık daha arkadan atsaydık daha iyiydi. Ama ölmez ya. Bir şey olmaz yani. Elektro devi savunmaya da yardım ediyor. Şimdi rakibe böyle bir madenci oyunları yapabiliriz. Tamam, oraya özellik şart tabii ki de. Çok da temiz bir özellik. Rakip elektro dev oynuyor ama maçın başında da gördük. İskelet fıçısı da var. Havanı elektro devi saklasak iyi olur diye düşünüyorum. Onlar orayı savunamaz diye düşündüm. Ya hasar da alıyoruz da bilmiyorum, elektro devi de atacak kartı tam artık harcamak durumundayım. Böyle atınca da arkadaşlar evet Mega Minyon'la kesti. Ya kesmedi ama halletti yani. Elektro Dev'e karşı bir fikrim var aslında. O kurusun diye planladım şu an. Çünkü mesela buz ruhu atmak istemedim. Çünkü başka planlarım var. Bunu atacağım ama. <laughs> Rakip planlarımı bozuyor. Tamam, güzel bir buz ruhu. Madenci atalım, bir yandan rakibi darlayalım. Kraliçeye de fırsat verelim. Tamam. Biraz daha canı azaldığı zaman şu şekilde bir özellik gayet yararlı olacaktır. Şöyle Valkür. Soldan da hasar verebiliriz. Güzel. Havanımızı şu şekilde atalım. Sağ kule görseydi çok iyi olurdu ama. Şöyle bir zehir atacağım. Elektro büyücü de gelsin. Kraliçeye de ihtiyacımız oldu. Bence güzel savunduk. Belki zehir birazcık sıra dışı olabilir ama. Şöyle madenciyle yine hasar verelim rakibe. Tamam, tomruk. Yine özelliğe dikkat edelim. Güzel.
Havan atalım hemen. Şöyle de Valkür. Kraliçeyi de atalım. Bence güzel bir savunma yaptık yine. Kraliçeyi goblinlerle savunalım şu şekilde. Buraya bir tane madenci zehir yapalım. Biraz yine ilginç oldu ama. Özelliği yine bekletiyorum. Şu an ihtiyacımız yok gibi. Tam canı azalmıştı. Sonra geç kalmayalım diye erkenden bastım. Şöyle hemen havan. Zaten bayağı bir canı gitti Goblin kabadayısının. Ve Valkür attık şimdi. Tomruk atmayalım. Valkür de hasar verecektir. Madenciyle biz vurmaya devam edelim. Elektrodev havanı geçemiyor. Yine havan atalım. Rakip hep aynı atakları deniyor. Büyüsü de yok sanırım. Yani gerek havan olur. Gerek havan gerek kraliçe için uygun büyüleri yok. Şöyle onu da havanla tutalım. Aa, zehirin içine düştü zaten. Neyse, tomruğa gerek yokmuş yani. Sağ tarafa da aynı zamanda iyi baskı yapıyoruz. Ki hasarımız pekişsin. Rakip de iyi vuruyor. Aynasıyla beraber sıkıntı çıkartıyor. Oraya zehir şart. Yine kraliçe. Böyle tahmin amaçlı güzel de bir tomruk. Zehir. Madenci vur. Zehir. Çok yakındı. Tüh. İyi oyundu. Maçımızı kaybettik. Yakındı aslında ya. Ben yine de bunu koyarım diye düşünüyorum. Sanırım solu biraz fazla boşladık. Orada hatamız oldu. Bir maç daha yapalım. Bu desteğiyle de pek bir tecrübem yok arkadaşlar. Yani genel Clash Royale tecrübemle oynamaya çalışıyorum. Oraya ortadan bir Valkür iyi olur. Rakip çift prens oynuyor. Peki. Okçu kraliçe atalım. Devamında da buz ruhu. Geç mi oldu? Nasıl oldu? Yok, hoş oldu peki. Biraz fazla canı gidecek ama oraya o zaman zehir atalım. Tamam, tomruk atacaktım normalde. Rakip izin vermedi.
Güzel de bir özellik bastık. Ama goblinleri biraz geç attık. Evet, rakip Logbait oynuyor ama çift prens. İlginç bir konsept. Valkür'ü çıkartacağım yine ama Prens'e. Prens'i de tutarız herhalde. Yer kartı olarak bizi zorlayan bir arkadaş. Onu o şekilde dondursun. Şuraya bir de tomruk atalım. Goblinlerle de şu şekilde tutalım. Prensese cevabımızın olmaması kötü. Çok vurmasını yer kartımızı da çıkarttık ama rakibin destesi çok ilginç. Havan atsam prensler her türlü müdahale edecektir. Bu rakibe aslında madenci atsak, yavaş yavaş vursak en iyisi bu arada. Şu şekilde tanklamayı deneyelim. Şarjlanmadan. Şimdi goblinler atalım. Madenci atalım. Ve zehir. Tamam. Bence şu an güzel hasar vereceğiz. Serserileri de varmış. Havan bir kere daha vursan serseri kızları alırız. Çok iyi. Özellik biraz erken oldu ama sorun değil. Şöyle yapalım. Bir de şöyle yapalım ama biraz şu an sıkıntıda mıyız? Yok, Valkür'ümüz var. Sorun yok. Prens Valkür'e doğru gitti. O onu tutacaktır. Şimdi madenci atalım. Gerekirse zehir de atacağım ama iki x'teyiz. Agresif oynamak istemiyorum. Tamam. Ortalı bir havan atacağım. Şu an başka hamle göremedim çünkü güzel bir tomruk. Buz ruhunu biraz tamam tuttu yine. Valkür'ü sağa atıp sola goblinler daha mantıklı olmuş. Neyse. Ops. Şöyle bir kraliçe atalım. Rakip sağ tarafa daha çok vurmuş. Kraliçe rakip müdahale etti ama prenses çok vurdu. Hemen madenciyle bir de zehir atalım. Müdahale edebilir. Etmedi. Çok hasar aldı ama biz de iksiri kökledik. Oraya tomruk. Tüh. Prensesi de alırız umarım. Yok. Kaçtı. Aslında Valkür'le biliyorsunuz zamanlamasını tutursak iyi olur ama hasar veririz. Ya hasar veririz diyorum. Valkür'le de arkadaşlar fıçıyı iyi bir zamanlamayla tutabiliriz ama pek başaramıyoruz. Şöyle bir havan atacağım. Devamında kraliçe.
Tamam. Şimdi madenci zehirlere devam edelim. üç x'e de geldik. İksirimiz de olsun. Şöyle madenci zehir. Bir tane goblin de gidiyor. O da hasar verir. Ve rakip maçı kaybetti. Bu efsanevi madenci zehir kombosu arkadaşlar. Yine gücünü gösterdi. Rakibin destesi de çok ilginç. Bir maç daha yapalım. Tabii arkadaşlar fişekçi metasında, evrim metasında aslında evrimli havan varken kraliçeyle de kullanılabilir ya. Ama kraliçe yerine nedir o? Fişekçi vesaire daha mantıklı olur. Biraz fazla iksir harcadık. Şöyle kraliçe atalım. Biraz yanlış bir savunma oldu gibi hissediyorum ama neyse, sorun değil. Sağdan güzel gidiyoruz. Desteği biraz kötü attı. Çok arkadan attı yani. Kraliçe biraz daha ilerleyip vursan. Güzel. üç tane vuruş. Bu arkadaşa karşı arkadaşlar madenci zehir yapabiliriz. X-Y'ine karşı savunurken. Ben mezarlıkta oynarken Barbar Veli ve zehir kullanıyorum. Onlar önemli kartlar X-Y'ini savunmak için. Şu an elimizde dönse güzel olur ama havanımız da var. Yine havan atacağım. Ardından madenci şu şekilde atacağım. Biraz yanlış olmuş olabilir ama yok, tamam, tuttuk. Havanın da daha canı var. Güzel. Şövalye için buz ruhu. Şöyle. Bunların hepsini tutalım da arkadaşlar. En küçük hasarlar bile önemli. Kraliçenin silahşöre veya fişekçiye de, ya bu desteğiyle fişekçi kullanılır mı bilmiyorum ama avantajı şu olur arkadaşlar. üç kart döngüsü var. Özel, aa, özel çok yanlış oldu. <laughs> Evet, biraz yanlış bir hamle oldu arkadaşlar. Böyle. Evet, şu an özelliği çok daha güzel kullanabilirdik. Şöyle madenci. Güzel, madenci vuruyor şu an. Zehirle de müdahale edelim. Çok güzel.
Kraliçe son anda öldü. Şöyle Valkür. Şu an öndeyiz. Bence bu durumu kaybetmeyiz. Şöyle bir madenci zehir yapacağım. Aslında Valkür'ün tanklaması daha iyi olabilirmiş. Biraz erken davrandık. Şöyle havan, kraliçe. Yine yanlış bir özellik. X'yi kuleye vuruyor. Buna alışmak lazım buna ya. Şöyle madenci yetişmeyecek ama rakip güzel savundu. Şimdi üç x'e yaklaşıyoruz. Madenci zehirleri e, arttırmamız lazım. Rakibe vurmak istiyorsak. Valkür'ü tamam doğru bir yerden attık. Şöyle. Bence kötü bir X'yi. Tamam. Şu an bayağı vurduk. X'yi bu arada ikinci X'ine döndürmek için olabilir. Yani tahmin etmek zor değildi. Şöyle madenci. Güzel. Rakip havanı öldürmeye odaklanıyor. Bu sırada biz madenciyle vuruyoruz. Neyse çok da vurmadı. Şöyle yine bir madenci zehir. Zehri X yayını. Neyse tamam ya, aldık. Zehri X yayını öldürmek için de atabilirdik ama önemli değil, zaten maçı bitirdik. Çok güçlü bir combo. Madenci zehir. Karşı koymak cidden zor. Rakip de emoji attı. Biz de ona bunu atalım. Bugünkü videomuzun da arkadaşlar sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.